Stu serisinin birinci bölümü. Arkadan hardcore sesler gelebilir. Biliyor musun ya? Abi. Mortis oynamıyor. Arkadaşlar ulti de şu an ama mermi gösteriyor. Arkadaşlar adamı nasıl trolledim? Adam bir... Ne yaptın oğlum? Spike beni niye öldürdün? Ay benim niye canımı azalttın? Yes yandı. Chocolate. Kim bilir nereye atacak. Atamadı ki. Ne oldu oğlum? Köşeyi kimse tutmuyor. Leon 2 gol atar mı? Atamazı. Şöyle şu. Gol. Ve bitti.
Etler niye şey etmedin?
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Özür dileriz. Bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay.